Gerçi biz son kısmına yetiştik ama sizlerle çalışma bahtiyarlığına erdik. Ee, başkanımızın dediği gibi başlangıcı olan her şeyin bir sonu var. Ee, önemli olan güzel şekliyle vedalaşmak. Ee, bir daha karşılaştığımız zaman ki benim örneğimde olduğu gibi on iki sene sonra karşılaşabiliyoruz. Ee, yüz yüze bakacak bir ayrılışla, bir veda ile ayrılabilmekti. Ee, bunu gerçekleştirdiniz. Belli. Bu ilgi, bu vedaya katılım bunun en güzel örneği. Teşekkür ederiz başkanımızdan üyelerimize kadar kırk arkadaş gerçekten e, Giresun'a hizmet etmeyi, Giresun'un dertlerine çare olmayı, Giresun hemşerilerimizin sorunlarına çözüm aramayı kendinize şiar edindiniz ve bunu en güzel şekilde yaptınız. Bize bu konuda yol gösterdiniz, bize bu konuda destek oldunuz, e, önümüzü açtınız. E, güzel şeyler yaptıysak hep beraber oldu. Ya, e, imkanlarımız küçük, Giresun'umuzun e, bütçesi küçük, kaynaklarımız az, öz, gel-, öz gelirimiz özel idare e, örneğinde gerçekten kısıtlı ama bunlarla biz en iyi şekilde e, o paraları son kuruşuna kadar en iyi şekilde kullandığımıza inanıyoruz. E, güzel e, hizmetler yaptık, yaptınız, siz e, başlattınız, bir kısmını devam ettirdik, tamamladık. Bir kısmı devam ediyor inşallah, sizden sonraki e, arkadaşlarımıza nasip olacak. E, tamamlayacağız. E, burada önemli olan e, hizmet etmek aşkıyla bir şeyler yapmaktı. Burada önemli olan çözmekti, çözüm odaklı yaklaşmaktı meseleye. Siz de bunu gerçekleştirdiniz. Bizim üzerimizden büyük yük aldınız. Çünkü siz direkt vatandaşla sahada birebir karşılaşan arkadaşımızsınız. Ee, biz biraz tabii devlet zırhının arkasına sığınabiliyoruz zaman zaman ama siz herhangi bir e, koruma imkanı olmadan zırhsız bir şekilde vatandaşın ortasındasınız ve onun her türlü e, talebine bir şekilde cevap vermek zorundasınız. Bu aracılık hizmetlerini en güzel, en duyarlı şekilde yaptınız. Dediğim gibi makul, uygun, olumlu talepleri bize ilettiniz. Biz de, e, siz de bizi tanıdığınız kadarıyla bu konuda yapıcı olmaya çalıştık. İmkanları en iyi şekilde kullanmaya çalıştık, çalışacağız. Ee, dediğimiz gibi e, Giresun'a eğer faydalı olabiliyorsak bizim için bahtiyarlığın en büyüğü budur. Ee, bir kısmınız ayrılacak, bir kısmınız inşallah tekrar gelecek. Ayrılacak arkadaşlara bundan sonraki hayatlarında çocuk çocuklarıyla, evlatlarıyla sağlıklı, mutlu günler, ömürler diliyoruz. Ee, hizmetleri için Giresun halkı adına teşekkür ediyoruz. Ee, bundan sonra da dostluğumuz, arkadaşlarımız devam edecek. Biz de onların her zaman bir kardeşi olarak burada e, beraberiz. Yine devam edecek dostluğumuz, e, muhabbetimiz.